Herkese merhaba arkadaşlar. Mersindere'deyiz. Mavişehir, Mersindere Mahallesi'nde gayet güzel bir villa tanıtmaya geldim. 4+1 220 metrekare arsa içerisinde denize çok yakın konumda güzel bir villa izleyeceksiniz. Fiyatımız 4 milyon 500 bin TL. Güzel bir pazarlığımız var. Denize yakın bir villa. Güzel bir villa. Ön tarafta havuzumuz var. 220 metrekare arsamız var. 4+1. Üst tarafta pergole yapılacak. Teras kısmına mutfak yapılacak. İstenirse açılır kapanır pergole de yapılabilir. Havuzumuzu gördüğünüz gibi arkadaşlar 20-25 metrekarelik bir kullanım alanı var. Burada da şezlong alanı olarak kullanabileceğiniz oldukça fazla alanımız var. Ve buraya pergole yapılırsa daha da güzel olur. Değil mi? Harika olacaktır. Park alanımız var. Denize yürüme mesafesinde 4+1. İçerisi ince temizlik yapılmadı. Böyle biraz pis görebilirsiniz. Temizliği yapıldıktan sonra tekrar çekeriz. Güzel bir yeşil alanımız var ve araç park yerimiz de burada. Arka tarafta da güzel bir yeşil alanımız var. Bitişik nizam bir villa burası. Yani yan tarafımızda farklı bir villa var. Tam olarak şu ortadan da ayrılacak. Bu alan ortadan ayrıldığında komple kullanım alanı size kalıyor. Hatta bitişiğindeki arsa benimdi. Ben satmıştım. Bundan bir sene önce. Bir sene önce satmıştım. O zaman fiyatlar 350 bin liraydı. Şu an burada arsa almaya kalksanız ödeyeceğiniz rakam ortalama 1,5-2 milyon civarında isteyenler de var. Yani düşünün, fiyatlar bu kadar hızlı ilerliyor. Gayet güzel bir girişimiz var arkadaşlar. Ve bahçe alanı da oldukça fazla. Tabii şu ön tarafta görüntü biraz görüntünüzü, manzaranızı kapatabiliyor. Ama kot farkından dolayı aşağıda da villa var. Burası da yol, aşağısı da yol. Yukarıdan göstereceğim. Orada yine bir kat görmüş olacağız. Şimdi girişimiz güzel. 60'a 120 seramik var. Zeminde iki tane teras alanına çıkmak için, bahçe terasına çıkmak için sürgülü kapı bırakılmış. LED ve spot aydınlatmalarımız var. Şu an gösteremiyorum. Ortalama 20-25 metrekare boyutunda bir salon. Mutfakta sol taraf alınmış. Mutfak bence salona göre daha geniş olmuş, değil mi? Daha geniş kullanımlı bir mutfağa sahip olacaksınız. Buraya kadar da devam eden bir tezgahımız var. Önüne bar sandalyesi iki tane sığabilir kapının açılmasından dolayı. Gayet güzel. Üstten de spotlar yerine Avize buraya gelmiş olsa çok daha güzel olur. Granit bir tezgahımız var arkadaşlar. Tezgah arasında da beyaz seramik kullanılmış. Antrasit çerçevenin içerisinde de beyaz lake dolaplar kullanılmış ki güzel duruyor. Gayet temiz. Salon mutfak kullanışlı. Merdiven altında lavabo yok. Merdiven altında depo var. Böyle bir depo alanı yapmışlar. Güzel olmuş. Kullanışlı olmuş. Şuraya bir kapı tertemiz olacak. Hiçbir şey görmüş olmayacaksınız. Gayet güzel. Şöyle köşeden bir tekrar göster. Ardından üst katlara çıkalım. Dediğim gibi 220 metrekare arsa içerisinde fiyatlar hızla değişiyor arkadaşlar. Tabii şu an sektör durma noktasına geldi. Bunun nedeni de hükümetin 13 Eylül ya da 15 Eylül'de açıklayacağı sosyal konut projesi var. Herkes onu bekliyor. Bankalar kredi vermiyor artık. Enflasyonla mücadele kapsamında 81 ilin tamamında konut projeleri başlayacak. Hükümet tarafından, TOKİ tarafından yapılacak. Ya da arsa satışları olacak. İşte arsanızı veriyoruz, evinizi kendiniz yapın gibi bir sürece girecek diye söylemler var. Tabii piyasa bu yüzden mi durdu? Hayır. Biraz da tabii pahalılıktan dolayı durdu. Düzelir mi? İlla ki düzelecek. Ama hani beklenildiği sezon oldu mu? Olmadı. Bunun için ayrı bir video yapacağım. Herkesin beklediği gibi bir sezon geçirmedik. Kendi adımıza konuşmuyorum. Genel piyasa adına konuşuyorum. Yoksa kendi adımıza gerçekten çok verimli bir sezondu. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Bak buradan bir basamakla çıkıyorsun. Rampa yapılsaymış çok daha güzel olurmuş, değil mi? Böyle bir yüksekte hissediyorsun kendini falan. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Tabi buradaki banyo gereksiz bir banyo. Yapılmasa da olurmuş. Belki farklı kullanabilirsiniz. Depo gibi de kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesi için oraya da bir yer bırakabilirsiniz. Teras da var ama çünkü alt katta oda olmayınca çok da banyonun bir anlamı kalmıyor. Şimdi orta katta 3 adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan başlayalım. En son banyo lavaboya bakalım. Güzel bir koridorumuz var. 3 tane sıralı şekilde odamız var. Hemen ilk odamız koridorun sonunda. Ortalama 13-14 metrekare boyutunda bir oda. Çünkü burada gömme dolap yapabileceğiniz kocaman bir alan var. Böyle yerleri seviyorum. Şimdi buraya gömme dolap yaptığınızda yatağa koyacağınız oldukça geniş alanlar var. Burada bir balkonumuz var. Balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Oradan bakacağız. 60'a 120 seramik. Yine süpürgelikler seramikle yapılmış. Tabii ahşap olsa daha hoş durabiliyor. Yan tarafında bir odamız daha var. 16-17 metrekare boyutunda bir oda. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Karşıya televizyon ünitesi, dolap yeri burası olabilir. Gayet geniş. Değil mi? Diğerlerinden geniş. Orta kattaki odaların arasında en genişi bu. Tabii balkon da var dedik.
Sahil yakın. Bu çevre bomboştu. Geçen sene ben bu arsayı satarken şu an komple doldu. Şurası zaten deniz arkadaşlar. Terastan daha net göreceğiz. Öndeki manzara tabii kapanmış oluyor. Ama altta olmaktan iyidir değil mi? Mesela alttaki evde oturmak istemezdim ben. Buradaki yine iyi ama alttaki ev, çünkü buradan havuzu falan her şeyi görebiliyorsunuz. Son odamız da burada. Şimdi güzel bir oda burası da. Tek bir spot bırakılmış. Tabii farklı farklı aydınlatma olsaydı daha güzel olabilirdi. Yine süpürgeliklerimiz var. Güzel bir temizlik şart buraya. Çünkü bunların da kendini göstermesi için temizlenmesi kesinlikle şart. Ama dediğim gibi ince bir temizlik yapılmadı henüz. Biz böyle kaba temizliği yapılmışken çekelim istedik. Çünkü çok hızlı gidebiliyor, alınabiliyor, satılabiliyor. Sizin de görmenizi istiyorum. Lake kapılarımız var. Kulplarda metalik renkte. Çok aşırı sıcak bir gün geçiriyoruz. Sabah saatlerinde olmamıza rağmen. Şimdi burada da banyo lavabomuz var. Antrasit bir dolap rengi seçilmiş. Gayet güzel. Vitra'nın gömme rezervuarı. Bu biraz çok yakın. Yere çok yakın olması aslında çok iyi değil. Biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Bence kullanımı daha rahat. Ben kendi kullanımımdan bahsediyorum. Şimdi burada şeritler bırakılmış, yapılmış. Güzel bir detay değil mi? Şık duruyor. Daha farklı bir görüntü ortaya çıkartmış. 60'a 120 seramik hem yerde hem duvarlarda mevcut. Yerlerdekinin siyah olması çok mantıklı. Yerleri rahatlıkla silebiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. Duvardakileri temizleyemiyorsunuz. Türkiye'deki her su kireçli filtre kullansanız da o su izi kalıyor. Su izi kaldığı için arkadaşlar duvarlarda çok kötü bir görüntü oluyor. Ama zeminde bunu rahatlıkla bir paspasla, bir süpürgeyle halledebiliyorsunuz. Merdivenlerimiz granit. En üst katta da bir odamız, bir terasımız ve bir banyo lavabomuz var. Hepsine tek tek bakacağız. Genel kullanım banyo lavabo çok iyi. Aşağıdakinin aynısı. Geniş. Çok kullanışlı bir banyo lavabo olmuş. Kocaman. Buradaki eksik sadece niş. Niş eksiği var. Ama şimdi bu nasıl olacak? Bir yaklaş. Çamaşır makinesi tesisat değil mi? Duşun içinde. Makine ıslanır. Bu olmaz ki. Bunu iptal etmek lazım. Çünkü makine ıslanır, elektrik var burada, Allah korusun elektrik tesisatına zarar verir. O da eve zarar verebilir. Ev zarar görsün ama sizin canınız daha kıymetli. Onu yanlış yapmışlar bence.
Güzel bir odamız var burada da. Onu düzeltirler. Ya da teras da zaten vardır. Onu kapatacaklardır. Sonradan odaya çevirmişler ya da duşakabin yapmışlardır oraya. Gayet güzel bir odamız var terastan ziyade. 60'a 120 seramik ortalama 17 metrekare boyutunda, 18 metrekare boyutunda bir oda ki kocaman bir oda. Rahatlıkla her şeyi buraya sığdırabiliyorsunuz. Aslında teras kattaki odaların teras sanki bu odalara aitmiş gibi bir izlenim oluyor. Neden? Çünkü buradan çıkışınız var. Genelde aşağıdaki insanlar terası kullanmaz. Ama siz rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bak çamaşır makinesi için iki yerde de tesisat bırakmışlar. Burada lavabo için, burada da makine için. İçeridekini iptal edecekler o zaman. Kocaman bir teras var. Kocaman bir teras var. Şu denize olan mesafemizi de bir gösterir misin? Çok güzel bir manzara var. Ama tabii şunu da söylemek istiyorum. Yan tarafımız şu an tek katlı bir ev ama ilerleyen zamanda ben de 3 katlı bir yer yapmak istiyorum derse manzaranızı kısmi olarak buradan kapatmaz ama şuralardan kapatır. Onu da bilmek gerekiyor. Burada da zaten dediğim gibi aşağıda ev yapmışlar. Yan taraflara da yapacaklar bu evleri. Yani şuralarda dolmuş olacak. Şurası da arsa mesela. Arada kalmış olabilir. Tabi o zamana kadar da neler değişir neler. Gayet güzel bir yer. 4 milyon 500 bin TL güzel bir pazarlığı var. Burası açılır kapanır. Pergüle de yapılabilir. İstenirse sabit pergüle de yapılabilir. Sizin isteğinize kalmış. Artı mutfak yapılacak buraya. Güzel bir de pazarlık olunca alınabilir bir rakama geliyor. Alıcısını bekliyor. Çevrede inşaat çalışmaları devam ediyor. Her yerde villa yapılıyor. Buralar geçen sene bomboştu. Hiç kimse yoktu. Şimdi dolmuş. Ben bile tanıyamadım. Geçen seneden bu zamana çok gelmiyoruz biz bu taraflara ama genelde Akbük, Efeler, işte Çamlık, Altınkum gibi yerlere gittiğimiz için buralara nadir geliyoruz. Böyle gelince de şaşırdım. Her tarafa villa yapmışlar. 3 ayda 4 ayda villa mı yapılır diye de düşünüyorum kendi kendime. En az inşaat süresi de 6 ay olmalı. Güzel bir yer. Şık bir yer. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Gezmek istiyorsanız sağ sol alt köşelerde numaramız var.